Evet arkadaşlar, bu kayıt programında benim esasdan bir sıkıntı var. Bir silip inekleri indirmem lazım sanırım. Ya da 20 dakikaya geçirmemem lazım. İkisinden birisi. Niye böyle yapıyor anlamadım ama sıkıntısı var yani. Bir yerde bir problem yapıyor. Of, iyi vurdu. Ama bunların da az canı yok ya. Bak. Ben niye çıkamıyorum? Şöyle bir zehir atalım birazcık daha çabuk. O biner biner vurmayı ben yapmıyorum arkadaşlar. O bizim deli yüreğin işi. Yanılmıyorsam şurada da, ha bak şurada da var bir tane. Gidelim ona doğru. Onun altından geçmeme izin vermedi. Ya. Ya. Şimdi 544 vurduğu için birazcık böyleyim. Yoksa duramazdım böyle. Bir de yani arkadan iyi vuran bir makine olduğu için. Bu da tamam. Buradan çıkılmıyor baba. Ben çıkamıyorum. Sen çıkarsın da. Nasıl birden ışınlandı gördünüz mü?
Ana canım kalmamış. Dur deli olan dur. Aslan parçası ya. Madam. Madam deli olan. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Videolar patlıyor. Ama yapacak bir şey yok. Öyle kesintili olacak. Hakkınızı helal edin. Ama beğenip yorum yazmayı unutmayın lütfen. Oyunun sesini kısık oynuyorum. İleride bir şampiyon mu var? Bana mı öyle geliyor? Sen niye 70.000 canın var? Ben niye bu araya girdim? Vur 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 vur. Arkadan ne kadar vursak. Ama o zehirli. Şampiyon 90.000. Çekil oradan. Çekil oradan. Girme ya. Heh, kurbana bir ortak daha geldi. Lan! Ölme be. Ölme be. Neyse çok uzatmıyor. İnşallah bu şampiyon güzel bir şey verir be. Üç bir yerden vuruyoruz. Sert deri ateş miğferi. 144 altın. Dur bakalım oraya nasıl gideceğiz? Bu yolu takip et. Adamlara bak. Süper bir şey. Şimdi bir tane kaldı. O da nerede çıkacak? Bakalım. Adam 70 olmuş.
Şimdi seviye alabilmek için arkadaşlar önümüze gelene dalmak mecburiyetindeyiz. Devam. Tabi o dalarken de bir seviye diyorum. Bir canavar kesersek. Deli yürek burada. Niye girdi çıktı diye gösteriyor. Sanırım internetinde şöyle bir küçük bir problem var onun. Olabiliyor, olabiliyor. Hepsi olabiliyor. Yok ya. Yok ya. Oğlum ben sizi biliyorum. Siz iyi, iyi, iyi insanlardan değilsiniz. İyi vuruyor bunlar be. Bunlara karşı en azından onların seviyesinde bir şey olman lazım ki bir şey yapabilesin. Vallahi çıkan bir şey yok. Bir tane kaldı. Şöyle bir olmadı. Bir çarpam dedim ama. Lan Dengo. Gelmiş bana vuruyor. Şu oyunun sesini... Ah, ah. Baba şöyle aralardan maralardan bir kaçalım buradan. İlla bizi buradan turlattıracaklar. At abi. At abi. Düz yoldan gideymişim. Neyse ya, karşıma çıkacak şimdi.
Buraya kadar da gelmezsin. Oraya kadar da gidiyormuş. Şimdi o bana dalarken bana vuruyor. Bana niye vuruyorsun sen? Ben ne yaptım ki sana? Hele şükür bu da gitti. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Orada birkaç tane, iki tane başka canavar var ama çok geldin. Sen buraya kadar gel sadece. Daha ileri gitme. Ya öyle enayi gibi peşine gidersen onun. Canım yok canım. Canım olsa bırakır mıyım? <clears throat> İki tane de ben vururum ona. Ya oğlum oraya sıkışmışsın. Dur işte orada. İyi Allah'tan çok uzatmadı. Buradan. İyi la. Dayın spawn point'u. Oh. Can. Güzel bir şey ver be. Uzağa sahası verdi. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Haydi bay bay.